Selam Çaylak, videoya hoş geldin. Riot Games'in 2026 birinci sezonu ile birlikte League of Legends'a getireceği güncelleme en büyük güncellemelerden biri olabilir. Böylesine köklü değişiklik olan bir sezon gördüğümü hatırlamıyorum. Yeni demacia haritası, autofill değişiklikleri, rol görevleri, yeni gelen itemler ve geri dönen itemler. Hazırsan videoya geçelim. Bu arada ben Alperen, yani MrTigress.
Eserlerime hayran kalın. İzleyin faniler.
İlk olarak rol görevlerinden bahsetmek istiyorum. Rol görevleri ödülleri demek daha doğru olur. Yani arkadaşlar, siz oyunu normal bir şekilde oynarken, farm yaparken, kuleleri açarken, oyunu normal bir şekilde oynayıp normal oyununuzu oynadığınız zaman bazı ödüller açılacak. Her role ait farklı görevler var. Özellikle üst koridor, orta koridor ve alt koridor için güzel değişiklikler var. Üst koridora geldiğimizde şok olacaksınız. Yani üst koridor inanılmaz bir duruma getirmişler üst koridoru. Ben şok oldum açıkçası. Hatta bu videodan sonra üst koridor oynamaya başlayabilirim. Yani midden çıkıp aurelionsol oynamayı bırakıp üst koridorda oynayabiliriz. Hatta aurelionssol'u da üstte oynayabiliriz. ADC ödülünü tamamladığımızda arkadaşlar bize toplu olarak bir gold verilecek. Minyon, şampiyon ve asistlerden bir tık daha fazla gold kazanacağız. Yani bunların sayısı, rakamı daha belli değil abi. Ne kadar olur bilmiyorum ama umarım makul bir gold veriyorlardır. Ama anladığım kadarıyla araştırmalarımda ADC'lerin gold olarak çok fazla yüksek seviyelere ulaştığını göreceğiz. Yani ADC'nin gold kasması çok kolay olacak. Öyle anlıyorum ben. 7. eşya slotu açılacak. Çizme otomatik olarak 7. eşya slotuna aktarılacak. Yani abi senin çizmeyi satıp da koruyucu melek alayım, işte ya defansif bir iteme mi gitsem, acaba çizmeyi satıp Jak'Sho mu alsam falan gibi böyle şeyleri düşünmene gerek kalmayacak. Sen abi çizmeyi 7. slota attığın için senin 6 tane efsanevi eşya alma şansı olacak. 6 tane efsanevi eşyadan da büyük ihtimalle güzel damage'ler çıkar. Yani aklıma benim Caitlyn geliyor şimdi. Caitlyn'i çizmesiz düşün. Çizmeyi satıyoruz bazen. Hasar itemi alıyoruz tekrardan. Ve inanılmaz saçma bir hasarı oluyor. Bir de bu Caitlyn'in üstüne çizme için ayrı bir slot olduğunu düşün. Güzel yerlere geliyor ADC rolü de. Hem hızlı gold kasma, oyundan düşmez bu şekilde. Yani mentalini hızlı toplar. ADC oyuncuları genelde gold kasamadığı için sinirleniyor oyunda. Bu ADC'ler için güzel bir gelişme. En sevdiğim koridora geldik. Mid lane. Normalde çizmeyi aldığımızda harp gösterisini tamamlayıp bize zaten ikinci bir çizme geliştirmesi veriyordu hatırlarsanız. Ekstra büyü nüfuzu veriyordu. İşte Büyü nüfuzu gereken oyunlarda, karşıda tank olan oyunlarda bu çizme bizim çok işimize yarıyordu. Aynı bunun gibi düşünün ama tier 2 değil, bunu tier 3'e, yani aşama 3'e tekrardan çıkartabiliyoruz. Yani bir kere daha güçlendirebiliyoruz. Böyle bir güzel bir çizme buff'ımız var. Aynı zamanda o çizmeyi aldığımızda bize bir güçlendirilmiş base özelliği veriyor. Yani biz Baron base atıyoruz aslında. Ama bunun bir bekleme süresi var. Bekleme süresini ne kadar yapacaklar, yaparlar bilmiyorum da. Umarım çok uzun bir bekleme süresi olmaz. Makul seviyelerde kalır o bekleme süresi. Çünkü bir anlamı kalmaz eğer fazla olursa. Arkadaşlar, rol görevi ödüllerinde top lane inanılmaz bir seviyeye geldi. Yani gerçekten inanılmaz. Oyun sana teleportu kendisi veriyor. Teleport için ayrı üçüncü bir büyün oluyor. Yani görevi tamamladıktan sonra üçüncü bir büyü veriyor sana ve teleportun oluyor abi o üçüncü büyüde. Ama diyelim ki sen teleport girmen gereken bir matchup'tasın. Garanti teleport alacaksın. Teleportu almazsan olmayacak. Eğer ki teleportun varsa da görevi tamamladıktan sonra teleportun bufflanıyor. TP attığın yerde max HP'ye göre bir kalkan buff'ıyla geliyorsun. Yani teleportun indiğin yerde kocaman bir kalkanla iniş yapıyorsun. Bazen Baron fight'ına veya Ejder fight'ına girerken öyle yanlış TP'ler olabiliyor. Yanlış TP'lerde anında takım toplanıyor ve seni kesiyor. Yani şöyle düşün. Takımın sana yetişecekse bile o kalkan sayesinde sana daha kolay yetişip daha kolay toparlayabileceksin o kötü TP'yi bile. Bence gayet güzel olmuş bu TP olayı. Üst koridorda çok hızlı XP kasacaksın. XP'de öne geçeceksin. Çünkü kaynaklardan daha fazla XP alacaksın. Ve en sevdiğim de seviye sınırı. Bu gerçek bu arada. Bu yanlış bilgi değil. Bu kesinlikle ve kesinlikle gerçek bilgi arkadaşlar. Doğrulandı. Riot'un sayfasından da kontrol edebilirsiniz. Seviye sınırı 20'ye çıkacak. Top lane görevini tamamladıktan sonra onun için, top lane oyuncuları için seviye sınırı 20'ye çıkacak. İnanılmaz. Yani oyundaki en güçlü rol jungle ve destek. Benim için her zaman jungle ve destek. En zor, en kritik rollerdir bence. Ama bu top lane'deki değişikliklerden sonra yani top lane'in inanılmaz bir gücü olacak. Jungle'ların top lane'e path'lemesi, top lane'lere oynaması çok makul görünüyor. Çok mantıklı görünüyor. Bakalım neler bekliyor bizi top lane değişikliklerinden sonra.
Riot Games zaten paylaştığı o son videoda da tekrar belirtti. Jungle ve destek yeterince güçlü koridorlar. O yüzden fazla güçlendirmediklerini düşünüyorum. Kontrol totemi için ayrı bir slot ayırmışlar. Yer kaplamayacak itemler kısmında. Pasif olarak daha fazla altın kazanacak. Yani normalde kastığı support item'ındaki itemleri daha fazla kazandığını düşün. Genel olarak altın kazanımı güzel hale gelecek. Belki Lux supportlar farm almayı, Xerath supportlar farm almayı bırakır. Altın kazanımı güzel bir seviyeye gelirse. Sinir olup farm alıyorlar biliyorsunuz. Kontrol totemini daha ucuza alma gibi bir kontrol totemi indirimimiz var burada da. Kontrol totemini ucuza almak, ekstra görüş için support itemi için yeni bir yer açılması. Bunların hepsi supportların tüm handikaplarını halleden türden, zaten yeterli seviyede. Bir düzenleme gibi olmuş. Buna buff demeyelim de bir destekler için güzel bir düzenleme. Bunu da ödül adı altında yapmışlar. Gayet makul. Dediğim gibi jungle ve desteği Riot Games en güçlü rollerde gördüğü için çok büyük bir güçlendirme, işte 30. seviye olur, max seviye falan böyle bir şey zaten beklemiyorduk. O yüzden çok fazla dokunmamışlar. Sadece o mavi çarpı bitirdiğinizdeki hareket hızı, çimenlerde olan hareket hızı artık jungle'da gezerken çimen dışında da çalıştığını düşünün. Yani genel olarak ormanda bir hareket hızı olacak jungle oynayanların, jungle rolündekilerin. Ha bir de büyük orman kamplarından işte Blue'dan, Red'den, Ejder'den, Baron'dan, onun dışında büyük ne varsa orman kampı yeni bir şey gelecekse eğer önümüzdeki günlerde onlardan daha fazla altın ve XP alacak. Crystalline Overgrowth. Daha Türkçe'ye çevrilmediği için İngilizcesini yazdım arkadaşlar. Türkçe'ye çevrilince de nasıl bir şey olur? Yani patlayıcı kristaller gibi bir şey olabilir. Şu anda aşırı büyüyen patlayıcı kristaller aklıma geldi bir de bu. Emin değilim tam olarak. Ne işe yaradığını anlatalım. Bu kristaller zamanla kulelerde birikiyor. Hatta zamanla biriktikçe kulelerin etrafında sayısı ve şekli de artıyor. Böyle görsel olarak da büyüyor. Ve kulelerin hasar aldığında patlayıcı bir hasar almasını sağlıyor. Ani bir hasar. Yani ne kadar fazla kristal birikirse bir kulede o kadar fazla bir kulenin hasar almasını sağlıyor bu kristaller arkadaşlar. Minyonlar 30. saniyede doğacak. Yani artık invade'e giden takımlar çok kararlı bir yapıda olmalı. Yapıcı invade'lerle kararlı bir fikirle gidilmeli. Eğer ki emin değilsen invade gidemeyeceksin. Minyonların 30. saniyede doğmasına alışmamız biraz uzun sürecek. Yani hiç görmediğimiz bir mekanik. Çok garip olacak ilk zamanlar bizim için. Buna da alışmamız gerekecek. Ayrıca 14. dakikadan sonra minyonlar her 25 saniyede bir tekrardan doğacaklar, spawn olacaklar. Ama önde bir tane savaşçı minyon eksik olacak.
Aynı şekilde 30. dakikada da tekrar bir değişiklik oluyor. Oyunun 30. dakikasına geldiğimizde bir tane büyücü minyonla birlikte bir tane de savaşçı minyon eksik olacak. Ve spam süresi de 25 saniyeden 20 saniyeye düşüyor. Yani oyun ilerledikçe daha hızlı spawn olacak minyonlar ama büyücü minyon kaybedecek. Hem büyücü hem savaşçı kaybedecek. Böyle hızlandırılmış bir oyun tarzı mı diyeyim? Sanırsam daha hızlı oyunun ilerleyen dakikalarında daha da hızlanıyor oyun yavaş yavaş. Bence güzel olmuş minyonlardaki bu değişiklik. 30. saniye minyonların doğması bizim için büyük bir yenilik ama yeniliklere açığız. Artık sadece Tier 1'ler değil, Tier 2'ler ve Tier 3'ler de ekstra plate gold'u verecek. Yani oyunun başında nasıl gold kasıyoruz? Kuleden belirli bir dakikaya kadar hızlıca gold kasmam lazım. Hadi hızlıca iteyim lane'i, şu plate'i alayım, base atayım. Aynı şekilde çok ezdiğiniz bir takım varsa, çok önde olduğunuz bir oyun varsa Tier 2'den ve Tier 3'ten, yani inhibitor kulesinin önündeki kuleden bile plate alabileceksiniz abi. Plate gold'u alabileceksiniz. Nexus kuleleri artık %100 canlı değil, %40 canla tekrar doğacaklar. Artık yenilen takımlar tekrardan oyuna çok kolay bir şekilde dönemeyecekler. Bazen yenen takım tam oyunu bitirecekken bir anda kuleler doğuyor. Savunan takım bir anda %100 canlı kulelerle tekrar savunmaya başlıyor. Artık yenilen takımın yenilmesi daha da hızlanacak. Baron'u 25. dakikaya kadar beklemeye son. Artık Baron 20. dakikada doğuyor. Kan ve güller sonunda kaldırılıyor. Kritik hasarı artık %175'ten %200'e çıkartıldı. Bu suikastçı eşyasının ismi daha belli değil. Çok da beğenmedim açıkçası. Nasıl kullanılır, güçlü olur mu bilmiyorum. İki tane pasifi var. Birinci pasifiyle bir şampiyona veya destansı canavara yeteneklerinin hasar verdiğinde ekstra gerçek hasar uyguluyorsun. Gerçek hasar olması güzel. Ama ne kadar güçlü olacak onu oyunda göreceğiz. İkinci pasifi var. Hasar verdikten sonra 3 saniye içerisinde bir şampiyonu öldürmek sana 90 saniyeliğine Game Yield kazandırıyor. Bu Game Yield'a sahipken kuleye veya destansı canavara vurduğun sonraki saldırı Krabların kuleye vurduğu zehir gibi 3 saniyeye yayılmış ek gerçek hasar veriyor. Snowball. Bu gelmiş en güzel ADC itemlerinden biri olabilir. Rakip ne kadar uzaktaysa %10'a kadar arttırılmış bir hasar kazanıyorsun. Ve abi ikinci pasif, 3 saniye içerisinde hasar verdiğin bir şampiyon ölürse eğer 100 saldırı menzili kazanıyorsun. OP. Scepter of Bonking 250 can, 60 AP ve 125 saldırı hızı. 125 saldırı hızını beğenmesem de Akali'ye çıkabileceğim bir item olduğunu düşünüyorum. Bir yetenek kullandıktan sonraki normal saldırın ek büyü hasarı verir ve 10 hit etkilerini uygular. Daha çok Gwen tarzı bir item gibi. Akali'ye pek gitmez ama bu 10 hit tarzı itemler hep bana Akali'yi hatırlatıyor. Gwen'de çok OP olur bu item.
Bu item Aatrox'a alındığında oyun bitmiştir abi. 60 saldırı gücü, %20 kontrol azaltma, %5 mutlak sömürü. 3 saniye içinde biri ölürse 8 saniyeliğine %10 mutlak sömürü. GG direkt. Aatrox'a direkt ilk item alınacak bir item. Bir sonraki itemimiz Mananomicon. 300 mana, 90 AP, 10 yetenek hızı veriyor. 3100 gold. Ve abi aktifi çok iyi. 8 saniyeliğine manan yücelir. Yücelmiş haldeyken yeteneklerin %100 daha fazla mana harcar. Karşılığında skill'lerin yetenek hasarı, kalkan ve iyileştirme kazanırsın. Ve bekleme sürelerin abi bu sırada aktifken %25 hızlı ilerler. Buff Engine. Eğer ki Singed'e bir support itemi düşünüyorsan bir düşman şampiyonu yavaşlatmak sana 8 saniyeliğine buff aurası kazandırır. Buff aurası sana 20 hareket hızı verir. Singed'ın tam aradığı olay. Buff aurasına sahip olduğun süre boyunca yakındaki tüm takım arkadaşları, kendin de dahil %30 saldırı hızı kazanırsın. Tamam, şimdi düşünebilirsin Singed'a pek de lazım değil saldırı hızı ama Singed için düşünülebilecek eşyalardan biri. Yaratıcılığı konuşturmak lazım bu eşyada. Xavier's Mana Bell artı Super Bell. Bu abi bize Milio'ya ve Lulu'ya alınabilecek bir güzel bir item. 250 can, %8 kalkan gücü, 1K mana ve %100 mana yenilenmesi veriyor. Pasifi iyileştirme ve kalkan gücü kazandırıyor. Zaten support itemlerinin olmazsa olmazı. İkinci pasifi de şampiyonlarla savaş halindeyken her saniye yakındaki en az cana sahip takım arkadaşını maksimum mananın %1'i kadar iyileştiriyor. Abi burası çok önemli. Sürekli ve sürekli yapılan bir iyileştirme var skill'lerden ayrı. Efsane. Güzel bir ADC itemi daha gelmiş. Emblem of All Inning. %40 saldırı hızı, %25 kritik, %4 hareket hızı. Pasifinde 15 ulti yetenek hızı kazanıyorsun. Ultini kullandıktan sonra ise sonraki 3 normal saldırın %50 saldırı hızı kazandırıyor ve 8 saniyeliğine normal kritik hasarının %75'i kadar kritik vuruş yapıyorsun. Bir saldırın zaten kritik vuruş yapacaksa, kritiğin %100 ise mesela, bunun gibi durumlarda da %10 ekstra gerçek hasarın oluyor. Yani ADC itemi ama Try'da, Master'da, ESO'da da durum durum zaman zaman çıkılabilecek itemlerden biri olmuş bu da. Güzel bir iteme benziyor gerçek hasarı sayesinde. Mantle of the 12th Hour. 600 can, 15 yetenek hızı, 2900 altını ucuz bir item. Lifeline diye bir pasif var abi, 90 saniyede bir geliyor. Canın %30'un altına düştüğünde 5 saniye boyunca can yenilemeye başlarsın. Bu yenilenme süresi boyunca %15 boyut artışı, %10 hareket hızı ve %25 kitle kontrol direnci kazanırsın. Güzel bir item.
Ben bu yeni gelecek özelliğe bayıldım bu arada. İsmi Aegis of Valor. Sen eğer dereceli maçında autofill geldiyse ve C notunun üstünde oynadıysan maç bozgun olursa LP kaybetmeyeceksin. Evet abi, doğru duydun. Maç bozgun olursa LP kaybetmiyorsun. Diyelim ki C notunun üstünde oynadın ve maçı kazandın. Autofill oynadığın ve C notunun üstünde oynadığın bir maçı kazanırsan da 25 LP alıyorsan normalde 50 LP alacaksın. Sana normalde gelecek olan LP'nin iki katını kazanıyorsun. Çok güzel abi. Autofill de maçı oynamak için insanı teşvik eden mükemmel bir özellik olmuş. Ben bayıldım bu özelliğe. Bu özellikten ayrı dereceli de yeni sezonda Riot dodging'i azaltmak için maçı dodge'layanlara yeni cezalar getirecek. Bunun hakkında net bir şey söylemediler daha ama dereceli sıralarının iyileştirileceğini, eşleştirme sisteminin iyileştirileceğini ve maçı dodge'layanlara daha büyük cezalar geleceği hakkında bazı söylemlerde bulundu. Umarım dereceli sistemi yeni sezonda gün ve gün daha iyiye gider. Bu sistemin gelmesi bile iyi işaret. Yani inanılmaz güzel. Umarız bunun gibi değişiklikler görmeye devam ederiz dereceli sisteminde. Yeni gelen özellik beni çok şaşırttı ve ayrıca çok da hoşuma gitti. Faelights denilen bu özellik totemleri güçlendiren noktalar oluşturuyor haritada ve 45 saniyeliğine büyük bir alanda görüş alıyorsun. Ya bu arada fotoğraflarına bakma fırsatı bulamadım ama bazı görüntü kalitesi kötü olan fotoğrafları araştırırsanız siz de görürsünüz. Büyük ihtimalle büyük bir alana etki edecek abi. Ve abi normal toteminizin de görüş menzilini arttıracak. Gerçekten kaliteli. Vision War haritada devam edecek. Bu arada görüşten bahsetmişken bazı görüşle alakalı değişikliklerimiz de var. Normal totemlerimizin bekleme süresi azalıyor. Artık daha kısa süre içerisinde gelecek totem atmak. Ücretsiz aldığımız totemlerden bahsediyorum. Ayrıca tarayıcının tarama süresinde de artış olacak. Ve haritadaki bitkiler, görüş sağlayan bitkiler spawn yerleri daha farklı yerlerde çıkacak. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu yeni gelen değişiklikler gerçekten oyunu ve kendi oyunumuzu bize sorgulattıracak değişiklikler. Umarım hepsine kolayca adapte oluruz. Eğer atladığım bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben de öğrenmiş olayım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kick'te her akşam 19.00'da yayındayız. Seni de Kick'te bekliyoruz. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Vadide görüşmek üzere çaylak.